Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Gündemdeki önemli başlıkları çok değerli isimlerle konuşmaya devam edeceğiz. Ramazan dönemindeyiz. Gıda fiyatlarında artış var. Dünya ile kıyasladığımızda neden bizde artış devam ediyor? Bu sorunun yanıtı önem arz ediyor ve tabii ki tarım arazileri gittikçe azalıyor. Bu soruların yanıtını arayacağız. Kimle konuşacağız? Çok değerli bir isim, Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ karşımızda bizleri bekliyor. Baki Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey. Size, Agro TV ailesine ve tüm izleyicilerimize günaydın diyerek iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Baki Bey. Şimdi tabii sohbetimize başlayacağız ama başlamadan önce yakın zamanda bir genel kurul vardı ve siz de yine 49. Olağan Genel Kurul değil mi? Yanlış bilmiyorum. Orada güven tazelediniz. Yeniden Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildiniz. Tebrik ediyorum sizi. Hayırlı olsun diyerek başlayalım.
Teşekkür ediyorum Taner Bey. Bütün toplumda, siyasi partilerde, derneklerde, meslek odalarında hep gençleşelim, kadınlar yönetime gelsin denilen bir ortamda gençler ve kadınlardan oluşan genç, dinamik bir ekiple yönetime devam ediyoruz. Bizlere bu görevi tekrar veren genel kurulumuza, delegelerimize, üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Zor bir dönem. Bu zorlukları aşmak için meslektaşlarımızın çıkarlarını korumak için elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz.
Peki, tekrar hayırlı olsun diyelim sektör adına ve ziraat mühendisleri adına. Şimdi gelelim gündemin diğer önemli başlıklarına. Ramazan dönemindeyiz malum Baki Bey ve her dönemde aslında artık konuştuğumuz bir mesele. Gıda fiyatları artıyor, gıda işte fırsatçılar ortaya çıkıyor. Ancak dünya ile kıyasladığımızda bizde aşırı bir artış var. Niye gıda fiyatları bu kadar artıyor hele ki Ramazan döneminde Baki Bey?
Taner Bey, her Ramazan döneminde gıda fiyatlarında bir artış gündeme gelir.
Evet.
Buna spekülatif denilebilir, <clears throat> artan beklentiler denilebilir. Yaklaşık %20 civarında yıllardır bir artış var. Ancak dünyada FAO istatistiklerine göre gıda fiyatları son yıllarda sürekli azalırken, geçen yıl %10.7 düşmüşken ülkemizde enflasyonun sürekli arttığı, en son Şubat'ta %67 olduğu, gıda enflasyonunun ise %71 olduğu bir ortamda bizdeki gıda enflasyonu artık kronikleşti.
Evet.
Bunun yapısal sorunları var. Bunun genel ekonomi içerisindeki tarıma verilen, düşen rol, Tarım politikalarındaki belirsizlik, kamu yönetimine güvensizlik, yayınınızda söylediğiniz gibi çiftçinin kullanması gereken traktörüne, biçer döverine kullandığı mazotun 42 lirayı aştığı bir ortamda KDV, ÖTV, özel tüketim vergisinin halen daha çiftçide <clears throat> gündemden düşürülmesinin gerektiği bir ortamda desteklerin, toplam desteklerin yeterli olmadığı bir ortamda 91.6 milyon destek ile enflasyonun çok altında %44'lük bir artışla toplam desteğin yetersiz olduğu, desteklerin geç ödenmeye devam ettiği, dövizin şu anda doların 32 lirayı aştığı bir ortamda girdilerin, mazotun, gübrenin, tohumun, ilacın, yemin dışarıdan alındığı, ithalata bağımlı olunan bir ortamda üretim maliyetleri düşürülmeden maalesef tüketici fiyatları düşürülemez.
Evet.
Bu aşamada şuna da dikkat etmek gerekir. Tarım ve Orman Bakanlığı belli politikaları gündeme alıyor. Ticaret Bakanlığı örneğin bugün simite yönelik bir düzenleme yaptı.
Ekmek ve simite, doğru, evet.
Ekmek ve simite geçmiş yıllarda da yapıldı. Tarım kredi marketlerini artırarak fiyatları düşüreceğimizi söylemiştik. Hal baskınlarıyla, market baskınlarıyla, enflasyon timleriyle gıda enflasyonunun düşeceği söylenmişti. Biz uzun yıllardır söylüyoruz. Üretim sorununu çözemezsek, üretim maliyetlerini azaltamazsak, çiftçi üretirken kâr ederek üretmeye devam edemezse hem çiftçi sayımız azalır, hem tarımsal üretim alanlarımız azalır, hem çiftçi kâr edemez. Bakın tarımsal üretim fiyat endeksi Ocak'ta %57.8, enflasyonun altında. Yani üreten çiftçi enflasyonun altında bir rakamla üretim yapıyor. Tarımsal girdi fiyat endeksi önemlidir.
Doğru.
En son Aralık'ta %41.4'tü. Şimdi mazottaki bu zamlar, dövizdeki artış, TL'nin erimesi, ithalat bağımlılığının devam etmesi, bütün bu maliyeti artırıcı unsurlara bir de nakliye, ambalaj, işçilik, elektrik, doğalgaz fiyatları, vergiler gibi diğer faktörleri de eklediğimiz zaman biz maalesef gıda enflasyonunun sürekli hale geldiği ve artarak süreceği bir ortama, bir girdaba, bir çıkmaza doğru sürüklendik. Çözüm genel ekonomi politikaları, makro istikrar, tarımsal ekonomi politikaları günübirlik değil, gerçekçi bir şekilde yanlı ve yanlış tarım politikalarından vazgeçmek, üretimi, üreticiyi korumak, aynı zamanda gelir düzeyini artırarak tüketiciyi de korumak. Çünkü Artan her fiyat aynı zamanda yeterli geliri olmayan tüketicilerin sağlıksız ürünlere, merdiven altı ürünlere yönelmesine yol açmakta ki bu da sağlıklı nesillerin gelişmesi açısından son derece olumsuz bir durum oluşturmakta.
Dediğiniz çok doğru Baki Bey. Bir de işin şu kısmı var sahada. Sizin de bahsettiğiniz gibi bu maliyetler arttıkça artık insanlar bu işi yapmak istemiyor. İşte az önce Erzurum'dan bir haber paylaştım. Her dönemde işte 50 hektarlık alan imara açılıyor ve korku şu, Karadeniz'de de var bu korku, doğuda da var, batıda da var. Şu an işte kırsalda çiftçilikle uğraşanların yaş ortalaması 55'in üzerinde olduğu söyleniyor. Bizden sonra bu işi kim yapacak? Yani benim de aklıma şu geliyor. Eğer ki gençler bu işi yapmazsa biz gıdayı belki de yarın daha yüksek fiyatlara dahi bulamayacağız.
Şimdi o konuda da şunu biz yıllardır programlarımızda söyledik, söylemeye devam etmek zorundayız. Paramız var ki dışarıdan gıda ithal edebiliriz.
Evet.
Söyleminin artık bittiği bir ortamda. Dünyada gıda fiyatları düşerken, ülkemizde maliyetler artarken, raflardaki fiyatlar artarken yine ithalat. Örneğin ette bunu çok somut olarak yaşıyoruz.
Doğru.
Yem sorunu, maliyet artışı, süt hayvanlarının kesime gidişi, kırmızı et fiyatlarının artışı. Bu kaçınılmaz bir son değil. Bu göz göre göre uygulanan yanlış politikaların bir sonucu. Mesela Ramazan ayında et fiyatlarının kısmi olarak sabitlenmesi gündemde. 340 liralar civarı.
Doğru.
Peki neden Ramazan ayında sadece?
Evet. Bu
Bizim doğru hayvancılık politikalarımız olsa, biz meralarımızı korusak, biz mera varlığımızı bilsek, yemde dışarıya bağımlılığımızı azaltsak, yem bitkileri ekiliş alanımızı artırsak, çiğ süt referans fiyatını üretim maliyetlerinin üstünde açıklayıp hayvanları kesime yollamasak bunları yaşar mıydık? TÜİK'e göre bile hayvan sayısı büyükbaş hayvanda 18 milyondan 16 milyona düşmüşse ki nüfusumuz sürekli artarken, küçükbaş hayvan sayımız yine düşmeye devam ederken biz daha pahalıya et ve süt tüketmek ya da tüketememek zorunda kalacağız ki bu da sağlıklı nesiller için önemli.
yaşamazdık, doğru. Evet. Doğru.
Herhangi bir sektörde sanayi dahil kar etmeyen bir işletmeci neden faaliyetine devam etsin? Biz hep çiftçiliği, tarımı zorunlu insanların yapması gereken ekonomik bir faaliyet bile görmediğimiz bir ortamda çiftçiler kar edemese alandan çekilir, çekilmek zorunda.
Çok haklısınız.
Şimdi tarım alanlarından bahsettiniz. Tarım alanlarının yok edilmesi, gençlerin tarıma yönelmemesi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Uzman Eller Projesi dahil son dönemde yaşama geçirdiği genç çiftçilere yönelik projeler var. Bu projeler önemli ama yetersiz. Nedeni de şu, kar edemeyen çiftçi alandan çekilir. Bir. İkincisi, tarım alanları üretim alanıdır. Meralar üretim alanıdır. Zeytinlikler üretim alanıdır. Demin haberinizde de gündeme getirdiniz. Ben de konuyu gündeme getirecektim. Örneğin Akbelen ormanları, Akbelen köylülerinin direnişini biz destekledik. Hukuki destek de verdik. Acele kamulaştırma kararıyla ormanlardan sonra tarım alanlarına, zeytinliklere yönelik madencilik faaliyetiyle üretim alanlarının yok edilecek olması ve bugün bir kararla geri çekilmesi ve sizin de dediğiniz gibi seçimden sonra bunun yeniden gündeme getirilecek olması bir politika tercihidir.
Evet.
Eğer siz meralarınızı, zeytinliklerinizi, üretim alanlarınızı korumak ve üretimde sürekliliği sağlamak yerine belli şirketlere, belli kişilere rant ve çıkar için buraları tahsis ederseniz, bugün Erzincan İliç'te yaşadığımız sorunu, vahşi madenciliği başka her ortamda da maalesef yaşamak zorunda kalabiliriz.
Doğru.
Çanakkale, Kaz Dağları, durdurulan maden faaliyetinin yine etrafında yine tarım alanları, yine ormanlar tıraşlanmaya devam ediyor. Fatsa'da böyle, diğer alanlarda böyle. Şimdi ülkemizde tarım alanları son 5 yıl, son 30 yılda 28 milyon hektardan 23 milyon hektara düştü deniliyor bu resmi istatistikler.
Evet.
Geçen dönem Tarım Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Bu tarımsal üretim planlamasını gündeme getirirken, savunurken kişi başına düşen tarım arazisi 2002'de 4 dekarken 2023'te 2.8 dekara geriledi. Neden? Bu tarım arazilerindeki gerilemeyi durdurması gereken kurumlar hangileri? Anayasa eğer topraklarımızı korumayı emretmişse, 5400 sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu gündemdeyse, 43-42 sayılı Mera Kanunu gündemdeyse, zeytinleri korumaya yönelik kanunlar gündemdeyse, tarım dışına kullanım neden artıyor? Bu sorunun yanıtını iki şekilde belki aramak lazım. Biri yasal izinlerle. Tarım dışı kullanımı toprak koruma kurulları var valiliklerde. Yasa gereği marjinal alanlar tarım dışına açılabiliyor. Mutlak tarım alanları, büyük ova koruma alanları açılamıyor. Ama maalesef bakanlığın izniyle bu alanlar tarım dışına çıkarılıyor ve Odamızın sayfasına girerseniz hukuki çalışmalarımızda sürekli dava açtığımız kamu yararı diye kamunun aldığı kararları mahkemenin tarım alanlarını korumak üstün kamu yararıdır diye iptal ettiği bir süreçte yaşamaktayız.
Evet.
Resmi izinler dışında kaçak yapılar var. Hobi bahçeleri dahil aslında villalar, yıkımları gerekiyor. Yıkılıyor mu? Hayır, yıkılmıyor. Bu anlamda gerek yasal izinle gerekse kaçak bir şekilde tarım alanlarının yok edilmesine göz yummaması gereken makam Tarım ve Orman Bakanlığı'dır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'dır. Bu anlamda da biz defalarca kamu yönetimini anayasal ve yasal görevlerini yapmak için göreve davet ettik. Ancak resmi rakamlar net olmasa bile son yıllarda 2,8 milyon hektar alanın betonlaştığı, tümüyle kullanılamaz hale geldiğini görmekteyiz. Bugün meralarımıza bakın Taner Bey, hep söyledik, yine söyleyelim. Biz yenilenebilir enerji kaynaklarına karşı değiliz.
Evet.
Jeotermal, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi dahil. Ancak bunların tarım alanlarını hoyratça yok edip izinsiz bir şekilde, kontrolsüz bir şekilde kapasite üstü kurulmasında da maalesef karşı çıkmak zorundayız. Çünkü bize enerji de lazım, doğru.
Doğru.
Bize imar planlarıyla yeni konut alanları gerekir, doğru. Organize sanayi bölgeleri gerekir, doğru. Ancak üretilemeyen ve zaten sınırlı olan en nitelikli tarım alanlarını, büyük ovaları korumamız gerekir. Bu en doğrusu. Bu anlamda gerçekten üzülüyoruz ama hukuki ve toplumsal mücadelemizi sürdürmek zorundayız ki üretim alanı olmadan üretim olmaz. Bu bilinci artık herkesin varması, kamu yönetiminde görevini eksiksiz yapması gerekir.
Evet, üretim alanı olmadan üretim olmaz dediğiniz çok doğru ama işte o üretim alanlarında ya imara açıyoruz ya da satıyoruz. Baki Bey, az önce siz de vurguladınız, işte Muğla'daki karardan geri adım atıldı ama seçim sonrası ne olacak bilmiyoruz. Mesela bir izleyicimiz demiş ki Tokat'tan yazıyor, tarım alanlarına hala yazlık ev, villalar yapıyorlar. Kimse bunu görmüyor. Bir başka izleyicimiz de demiş ki Karacabey Şeker Fabrikası'nın arazisi, siz de takip etmişsinizdir zannedersem. 58 milyon küsüre satıldı, özelleştirilmiş. Böyle bir bilgi var mı? Varsa demiş bedava olmamış mı? Şimdi biz bir tarafta tarımı koruyalım diyoruz, üretim olsun diyoruz ama öbür tarafta da tarım yapılan ya da üretim yapılan alanları satıyoruz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler o zaman.
Yanlı ve yanlış tarım politikaları dedik ya biz yıllardır, halen daha söylüyoruz.
Evet.
Bunlardan biri dövize bağlı girdilerde ve ürünlerde dışarıya bağımlı politikalar. İkincisi destekleri azaltıcı politikalar. Üçüncüsü de özelleştirme politikaları.
Tarımsal kitler, et balık kurumu, süt endüstrisi kurumu, tekel, şeker fabrikalarının özelleştirildiği bir ortamda biz tüm ürünlerde maalesef sorunlar yaşamaktayız. Özelleştirme uygulamalarının son aşaması da şeker fabrikalarının özelleştirilmesi sonrası arazilerinin satışa çıkarılması. Son derece yanlıştır. Belirlenen fiyatlar yüksek olsa da yanlıştır. Bu anlamda tarımsal kitlerde, tarımda özelleştirme değil, aksine serbest piyasanın mantığına bırakılamayacak, kar mantığına bırakılamayacak bir alanda kamunun yeniden görev alması, şekilsel et süt kurumu yerine özellikle hayvancılığın yaygın olduğu Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da dahil Et Balık Kurumu, Süt Endüstrisi Kurumu'nun yeniden alanı düzenleyecek bir yapıya kavuşturulması. Şekerde özelleştirme, şekerin tadı kaçtığı hep konuştuk. Çift fiyatlar, kamu şeker fabrikaları, kalan fabrikalar, kooperatiflere devredilen fabrikalar, özel sektördeki fabrikalar, bir şeker sorunu maalesef yine konuşmaya devam edeceğiz. Bu anlamda yabancılara arazi satışı, bu da önemli bir sorundur.
Evet.
Demin çiftçimizin söylediği Bafra Ovası'ndan tutun Tokat dahil olmak üzere tarım alanlarına kaçak yapılar yapılırken ya da izinli soğuk hava deposu gibi yapılar yapılıp daha sonra buranın farklı amaçlarla kullanıldığı tespit edilirken bunu herkes görüyor. Önemli olan bu yanlışlara karşı gerekli yaptırımların hiç ayrımsız, gecikmeden uygulanması ve sorumlular hakkında da gerekli işlemlerin yapılmasını sağlanması. Yoksa hiçbirimiz kör sağır değiliz. Hepimiz her şeyin farkındayız.
Evet.
Kamu yönetimine güven, kamu yönetiminin ciddi denetimi ve ayrımsız bir şekilde ama toprakları korumayı özel bir ayrımcılık ve yasal görev olarak gündeme getirmesi lazım. Kitlesel yok oluş dışında asıl bir başka sorun daha var. Bir de bizim ekilmeyen arazilerimiz var Taner Bey.
Evet.
Mesela Tarım ve Orman Bakanlığı bir proje başlattı 2021'den beri. Tarım alanlarının kullanılmasının etkinleştirilmesi projesi.
Doğru.
Bir de atıl arazi diye bir tanım var. Neden çiftçi arazisini ekmiyor? Asıl bu sorunu çözmemiz lazım. Zorla çiftçi
Niye ekmiyor Baki Bey mesela sizce gerekçeleri ne? Evet, siz az önce satır aralarında sıraladınız ama çiftçi niye o arazisine küstü ki sizce?
42 lira mazotla traktörüyle tarım arazisini çiftçi nasıl sürecek? Bir.
Evet.
Gübre kullanmak gerekir. Gübrede prim desteği geçen yılla bu yıl arasında %0 artırılmışsa, yani artırılmamışsa, yani çiftçiye gübre desteği verilmemişse, çiftçi verim artışını nasıl sağlayacak? Çiftçi hadi her türlü zorluğa karşı banka kredilerindeki kısa vadeli borçlarıyla borcunu ötelemesine rağmen üretimde bulundu. Örneğin mısır üreticisi %5 artışla 5700'den 6000 lirayı alım fiyatı açıklarsanız çiftçi neden üretsin?
Doğru.
Ve üretemeyen alandan çekilen üretim maliyetlerinin somut olarak düşürülmediği bir ortamda üst üste 2 yıl arazisini ekmeyen çiftçinin arazisini kiralayıp başka birine ürettirmek projesi ne kadar başarılı olabilecek? Tarımsal üretim planlaması diyoruz. Zorla tarımsal üretim planlaması olmaz diyoruz. Denildi ki 3 yıllık destekler açıklanacak. 3 yıllık desteği bırakın. Bir yıl sonra ödenecek desteklerin yetersiz olduğu bir ortamda çiftçi önünü görüp gelecek yıllara neden yatırım yapsın?
Evet. Şimdi bir de dediğiniz gibi desteklerin takvimi de belli değil. Şimdi mesela hep bana soruyordu izleyicilerimiz, işte mazot gübre desteği ne zaman ödenecek? Anaç koyun keçi desteği ne zaman ödenecek? Ya da işte buğday prim destekleri, bir sürü destek var. Bir baktık Mart ayında hepsi ödenmeye başlandı. Benim aklıma hemen şu geliyor. Ya iyi ki seçim var da en azından hepsi bir kere de ödeniyor. Seçim olmasa demek ki daha çok bekleyeceğiz.
Peki Mart ayındaki seçimlerden sonra gerek ekonomik tablonun gerekse tarımdaki fiyatların daha da olumsuz olacağının beklendiği bir ortamda 4 yıl seçimin olmayacağının
Bilindiği bir ortamda, evet.
erken seçimler gündemde olmadığı sürece ortamda şunu söyleyeyim, müjde müjde müjde, tarımsal destek ödemeleri yattı. Her ay 15 günde bir bu rakamlar açıklanıyor. Ne kadar yattı? Demin de söyledim.
Evet.
Toplam destek bütçesi %44 artırılmışsa, gübre desteği hiç artırılmamışsa, mazot desteği %37 artırılmışsa, mazot bugün 42 lira, belki seçimden sonra 45-50 lira olacakken 8 liralar, 18 liralar olan döviz, dolar bugün 32 liraysa ve bunların hepsi girdi kullanımı dahil olmak üzere üreticiyi olumsuz etkiliyorsa çiftçi alanına dönmez. Bu anlamda da zorlayıcı projelerle değil, kamuoyuna güvenle et ithalatı yapmayacağız diyorsak, ki bunu son 3 Tarım Bakanımız da söyledi ve bugün et ithalatı yapıyorsa 1 milyar doların üstünde 2023 sonu, 600 bin büyükbaş hayvan gündemde, Ramazan'da baskılanan et fiyatları, belli marketlerle sınırlı, karkas kesim fiyatlarındaki durum, azalan hayvan sayısı. Böyle bir durumda 3 yıl sonra biz ette ithalatı bitireceğiz demek, 3 yıl daha biz ette ithalata devam edeceğiz demek anlamına gelir. Onun için bizim artık söylem değil eylem zamanı dediğimiz ortamlarda somut politikalar istiyoruz. Üretimi çözemezsek, üretimde maliyet sorununu çözemezsek, üreticiye destek sorununu çözemezsek, üreticinin önünü görerek, kâr ederek, gençleşerek tarımda üretime devam edememe sorununu çözemezsek, biz azalan çiftçi sayısını, azalan tarım alanlarını ve yükselen fiyatları konuşmaya devam ederiz. Belki orada üretim dışında pazarlama boyutu da çok önemli.
Evet.
Kooperatifçiliğin halen daha gündeme getirilip net olarak desteklenmedi. Güçlü demokratik özel kooperatiflerin toplu alımlarla girdi maliyetlerini düşürmediği, tarım kredi marketlerinin artık çiftçi kooperatifi, tarım kredi kooperatiflerinin çiftçinin gerçekten kooperatifi olma yönüne yönelik ciddi adımlar atılmadığı sürece biz hem üretim hem tüketim hem pazarlama sorununu konuşuruz. Yine sizle hep konuştuk. Aracılık, Ramazan'daki fahiş fiyat, belli kesimlerin spekülatif kazançları, denetimler, denetimlerin sürekli olması, hal yasası, komisyonculuk, aracılık, tarla ile market arasında 4-5 kat fiyat farkı sürekli bir şekilde.
Evet.
Eğer bir sorun kronikleşmişse Taner Bey, bizim radikal, köklü çözümlere ihtiyacımız var. Artık şekilsel rakam artışlarıyla ya da günübirlik politikalarla değil, uzun vadeli, köklü ve kamunun doğrudan alana müdahale ettiği, çiftçiden yana, tarım alanlarından yana müdahale ettiği somut politikalara gecikmeden ihtiyacımız var.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Baki Bey, artık çiftçi de eylem bekliyor. Yani söylemin dışında, çünkü hep aynı söylemleri duyuyoruz. Bir de tarım önemli, işte çiftçi bizim için önemli, biz çiftçiyi destekliyoruz. Tamam, iyi güzel ama çiftçi mesela bu sene 2024 için hala kafası karışık. İşte yakın zamanda Konya'daydım, birçok çiftçiyle konuştum. Ne ekeceğiz, ne yapacağız? Mesela mısır eksem ne kadara satacağım? Ya da ayçiçeği eksem elimde kalır mı, zarar eder miyim? Veya su yok, işte buna dair nasıl bir çözüm üretilecek? Bunları da bilmiyor çiftçi. Bilmediği için de hala kafası karışık. 2024 hele ki seçimden sonra görünen o ki çok da kolay geçmeyecek.
Belirsizliklerin kalkması lazım Taner Bey. Belirsizlik ortamında her türlü spekülatif hareket olur.
Evet.
Her türlü sorun artarak devam eder. Çiftçi kamu yönetimine güvenmek istiyor, önünü görmek istiyor. Belirsizliğin olduğu bir ortamda, genel ekonomide belirsizliğin olduğu bir ortamda, enflasyonun bir tercih olarak kullanıldığı bir ortamda üreticinin alandan çekilmesi ya da Raflardaki fiyatlar nedeniyle üreticilerin suçlanması en büyük haksızlıktır. Hep söyledik, yine söyleyelim. Üreticilerimiz fedakarca üretmeye devam ediyor. Nereye kadar? Üreticiler masum. Tüketiciler sağlıklı beslenmek istiyor. Her türlü gıdaya yeterince ucuz erişmek istiyor. Erişemiyor. Tüketiciler masum.
Evet.
Sorumuz şu. Üreticinin masum olduğu, tüketicinin masum olduğu bir ortamda dünyada gıda fiyatları düşerken bizde sürekli artıyorsa, tarım alanlarımız sürekli betonlaşma ya da maliyetler nedeniyle, işlenememe nedeniyle azalıyorsa, çiftçi sayımız sürekli azalıyorsa, çiftçilerin kısa vadeli banka borçları artıyorsa, çiftçi nüfusu gençleşemiyorsa ve en önemlisi belki de bunun somut örneği. Biz 2023 yılında gayri safi yurt içi hasılada, milli hasılada %4,5 büyüdük.
Yurt içi. Evet.
Güzel, hepimiz için olumlu. Peki tarımda ne oldu?
Küçüldük.
Binde iki küçüldük.
Evet.
Geçen yıl %1 artmıştık. Son ondan önceki yıllarda yine -2'lerde küçülmüştük. Eğer son 5 yılda tarım sürekli küçülüyorsa o zaman tarım politikalarını ve tarımsal kamu yönetimini yeniden irdelemek, değiştirmek ve artık bu yanlı ve yanlış politikalardan bir an önce vazgeçmek gerekir.
Doğru. Evet, doğru politikalarla, doğru hamlelerle oyunu kazanan olmak gerekiyor. Sizin de söylediğiniz gibi Baki Bey. Bakalım süreç bize neler gösterecek? Sizin de vurguladığınız gibi biz konuşmaya devam edeceğiz. Daha uzunca bir süre diyelim. Bu sohbeti burada noktalayalım. Baki Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Umutlu, güzel bir Türkiye özlemiyle seçim sonrasında daha da zor durumların yaşanmaması dileğiyle tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Sizlere de iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum size. Selamlar olsun Ankara'ya. Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baki Remzi Suiçmez'di. Kendisiyle tarım arazilerini neden kaybediyoruz? Bunun gerekçelerini ve gıda fiyatlarındaki artışın sebeplerini konuştuk. Baki Bey çok güzel anlattı zaten, artık söyleyecek hiçbir şey yok. Ama sonunda vurguladığı gibi umudumuzu kaybetmeden inşallah daha güzel yarınları konuşacağımız yayınları da yapacağız diyelim. Şimdi araya gideceğiz ama ara sonrası hayvancılığı konuşacağız, eti konuşacağız, sütü konuşacağız. Kimle konuşacağız? Profesör Doktor Armağan Hayırlı hocamız. Bakalım o neler anlatacak.
Organo mineral, organo mineral,
Ben onun adını zor söylüyorum. Son zamanlarda Tarım ve Orman Bakanlığı'nda bir gübreden bahsediliyor. Ben onun adını zor söylüyorum. Argo mu desem, orga, organik mi desem, organomi.
organo.